Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, yani iki defa da sesi duyabilirsiniz. Free Fire oynayanlar üzere P U B G videosu çekeceğim. Yani şu anda arkadaşlar iki tane video çekiyorum. Bugün sizlerle birlikte nasıl Free Fire'da yani sileceğim. Proxy server açılır. Proxy server yani isteyenler var, istemeyenler var. Yani sayfa açtınız ya, ondan atamıyorsunuz. Adınız gerekiyor. Bunu size anlatacağım. Bir kardeşimiz var, ona sağ olsun. O bize öğretti, size videoların kısmında öğreteceğim. Diyenler de var arkadaşlar, Free Fire oynayanlar da var. Hiçbir şey demiyorum. Sadece size proxy server nasıl indirdiğini ve nasıl yüklendiğini izah edeceğim. Yani arkadaşlar isterseniz Free Fire videosu gelebilir. Nasıl niye gelmesin? Yüklemiştim. Çok güzel oyun. P U B G'de yani uğraştırıp ikisi de iki uğraştırarak aynı sürümü elde etmişler. Yani P U B G'ni ben dün yükledim. Bugün de Free Fire yükledim. Çok güzel oyun. Bence tavsiye ederim ki indirmenizi tavsiye ederim. Bu videonun izlerken abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz on elli abone. Yani bundan bir yıl önce açmıştım. Kanalım üzere çok değişmiş oldu. Kalanı yani kanalım silindi. Kanalım ele geçirdi çünkü çok güzel kalanmış. Evet arkadaşlar, başlıkta göstereceğim. Önce bir T R bokumuza girelim. T R bok ne ya? T R V kısmımıza girelim. Ankete varalım. Burada Google'dan bir saniye arkadaşlar. Burada tez basacağım yani. Tamamdır. Ya orasını göstermek istemem. Çünkü bakın arkadaşlar, sizin için diyorum. Bunu sakın yapmayın. Benim mahallemden sayfa açma, açmayın arkadaşlar. Bakın gidip açarsanız çok sıkıntı şeylere girerim. Evet, tamamdır. Buraya girdik. Bakın. Şimdi bir kardeşimiz izah etti. Tamamdır. Save'ye vuruyorsunuz ve bunu indiriyorsunuz. Tabi indirmesini gözlemesi save. Vurdunuz mu? Öyle diyorsunuz. Save'ye vuruyorsunuz. Ne diyorsunuz ve bunu seçiyorsunuz. Download'a vuruyorsunuz. Alın. Tamamdır. Şimdi benimki Azerbaycan'dan girdim. İkisini seçmeyeceğim. Tabii ki de bunu izin ver. Bir saniye. İzin ver. Tamamdır. Şimdi buradan nasıl yapacağız? Buradan vuruyorsunuz. Bunu seçiyorsunuz. Download'a vuruyorsunuz. Ve normal vurduğunuz zaman burada gördüğünüz üzere indiriliyor arkadaşlar. İndirmesi çok çok sürüyor. O yüzden ben size başlıkta anlatıyorum. Evet arkadaşlar, bir kardeşimiz sağ olsun Hindi dili ama bu kardeşimiz adını da okuyabilirsiniz. Bakın Creaton Op, ben yani buraya şey atacağım. Başlıkla yazacağım. Oraya girip indirebilirsiniz. Bakın görüyorsunuz bu kardeşimizin videosunu. Bu açılıyor, Azerbaycan reklamı açıldı. Neden hiç bilmiyorum, istemiyorum Azerbaycan.
Ya yalancı yalancı konuşmayın. Yalancı yalancı konuşmayın. Şimdi burada geliyorsunuz. Buraya vuruyorsunuz. Bakın şu linki görüyor musunuz? Buraya vurduğunuz zaman buraya vuruyorsunuz. Tamamdır. Geliyorsunuz buraya. Bakın şu ucuna vuruyorsunuz. Göstereceğim. Şunu seçelim ve buna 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 vuruyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bunu kapatalım. Kapatalım şunu. Şunu şuna vurduğunuz zaman vuruyorsunuz, sonra vardığınız zaman kardeşimiz sağ olsun kafama çıktı, sizin için de videosunu çekiyorum. Bu arada çok hastalanmışım, sizin için videosu. Bakın arkadaşlar burada terbok görüntünün, tez boss görüntünün, terin bokun görüntünün. Tamam, oraya vuruyorsunuz. Tamam, seçtiğiniz zaman bu çözülür, tamamdır. Buraya vuruyorsunuz, açısını vuruyorsunuz ve hazırdır. Yani burada indiriyorsunuz. Ben indiriyorum tabii. Yani Terbook'u indirmeniz lazım. İndirmezseniz internetimiz çalışmaz. O zaman videomuz bu kadar. Kendinize bakın. Ceren'ime.